Merhabalar arkadaşlar, ben Ramazan Huy. Daha önce de videolar atıyordum. Buna benzer video değildi. Daha çok ayakkabı tasarımla ilgili genellikle videolar atıyordum. Şimdi biraz daha kafamdaki olan soruları, yani çizim yapmadan sesli olarak düşünüyor olacağım. Bunu da video kaydını almaya karar verdim. Şimdiye kadar hep beni bilenler var mı bilmiyorum çok fazla da. Şimdiye kadar birçok şeyi tasarladım. Yani tasarlamaya çalıştım diyelim. Yani firma kurdum, tasarım adı, adı tasarım yapıp ve bu ürünleri satmak adı altında. Birçok şeyi tasarladım. Yani okul bittikten sonra e, okul sürecinde birçok ürün olarak tasarım yaptım ama şimdiye kadar dönüp taşınıp da e, yani neden kendimi tasarlamadım diye aklımdan çok büyük soru işareti geçti. Yani her şeyi tasarlıyoruz ama hiç dönüp kendimizi tasarlamayı düşünmemişiz. Çok enteresan yani. Bu ben bunun bu şekilde düşünüleni de hiç görmedim. Yani dünya açısından genellikle video izliyor oluyorum. Bu anlamda gerek düşünsel olarak gerek kıyafet, giyim tarzı aynı şey oluyor tabii de. Düşünsel, özellikle düşünsel anlamda bir tasarımımız olduğunu hiç düşünmedim. Yani genellikle yapacağımız işle ilgili genelde düşünüyor oluyoruz. Hani bildiğimiz bu anlamda beş yıl sonrasında kendini nerede görüyorsun? En yakın düşünce aslında bu. Yani kendini tasarlamadaki sorulan soru beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun denildiğinde belki biraz üç aşağı beş yukarı o da hani doğru olmuyor muhtemelen ama hani söylenip geçiyor yani. Hani sadece kurgulanmış bir şeymiş gibi oluyor. Hani gerçekten beş yıl sonra nasıl bir plan yapılacağı, ne olacağı ile ilgili çok fazla düşünülmemiş oluyor. Bu anlamda ben bu soruya yakın olarak düşünülebilir. Yani kendini tasarlamak. Bu ne olabilir? Bir saç olabilir, giysi olabilir. Yani önümüzdeki günlerde nasıl bir giysi giyeceğim? Bir yıl içerisinde nasıl kendimi dışarıya lanse edeceğim? Ya aslında bu çok basit bir iş gibi görünüyor ama yani günümüz dünyasında gerek Instagram dünyasından kendimizi şov ettiğimiz, kendimizi tanımladığımız, yani Instagram üzerinde Ramazan Huy kimdir dediğinde ilk önce akla gelen bugünkü platform Instagram. Belki uzun vadede başka platformda geçiyor olacağız ama bugün anlamında düşünülecek olursa yani Instagram'da benim koyduğum resimlerden siz ne anlıyorsanız Ramazan Huy'u o şekilde tanıyorsunuz. Yani benim kafamdaki Ramazan Huy'la sizin kafanızdaki Ramazan Huy aslında eşit olmuyormuş oluyor. Dolayısıyla ben bunu eşleşmeyi en yakına indirmemiz gerektiğini e, düşünüyorum ve kendi Ramazan Huy tanımımı da daha fazla ileriye götürmek anlamında, yani daha ileriye götürmek için neler yapılabilir? Bunun e, yazılıp çizilip karalanması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda herkes de bu şekilde yapabilir ve bunu yaptığında yani en azından nereye doğru gidildiği, ne olacağı, kendinle ilgili kafanda ne, ne düşünmen gerektiğini, ne düşünmemen gerektiğini üç aşağı beş yukarı kafandan geçirip gerekirse bunu yazılı çizili halde getirip planlaman lazım ki daha iyi bir hayat yaşayabilirsin. Yani mevcut olan durumda bugünkü hayatımızın daha ilerisindeki durumları planlıyor olmamız lazım. Bu da düşünsel anlamda baktığında aslında tasarım olarak çok yakın. Yani tasarımda da aynı şekilde. Yani mevcut bir ürün problemimiz var. Bir pro- problemimiz var ve ona probleme çözüm arıyoruz. Bu çözümün doğrultusunda ürün geliştiriyoruz. Onu işte düzenlemeye çalışıyoruz. Bu anlamda bizim hayatımızda bir problem olarak görüyorum ben. Ya da problem olmamış olsa bile daha iyi hayatı genel olarak arzuluyoruz, hedefliyoruz. İşte bu anlamda kendimiz üzerinde düşünmeye vaktimiz olması gerektiğini düşünüyorum. İlk videoyu bu şekilde oluşturacağım. Daha detaylı, sesli halde düşündüğüm durumlarda da bunların videosunu çekiyor olacağım. Bu ilk bir bölüm oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sizin de bu konuyla ilgili bir fikriniz olursa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Beraber düşünüyor ve konuşuyor olalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.